Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Regaip kandilinizi tebrik ediyorum. 3 ayların ilk kandili. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in müjdecisi değil 3 aylar. 3 ayların da ilki Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi. İşte bu gece mübarek Regaip kandilinde hocam, bu kandil gecesinde şu dediklerimi yap. Bakın zenginlik kapıları açılıyor. Dikkat! Nasibimiz, bereketimiz, rızkımız çoğalsın Allah'ın izniyle. Maddi manevi sıkıntılardan, dertlerden kurtulalım ya Allah'ın izniyle. Kardeşler, her kim bu mübarek Regaip kandilinin, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan bu geceyi öncelikle gündüzünde, Perşembenin gündüzünde veyahut bir gün sonrası olan Cuma'nın gündüzünde oruçla geçirirse, Cuma gecesi de, burada Cuma gecesinden kasıt tabi şeydir, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecedir arkadaşlar. Cuma gecesi de akşamla yatsı arasında 12 rekatlık namaz var. Ondan sonra mübarek Mahmud Sami Hazretleri'nin Dualar kitabında da geçiyordu. Bu çok kıymetli, güzel bir namazdır. Ta Kur'an kursu yıllarımdan beri o zaman öğrenmiştik biz. Anlatırız, kılarız, söyleriz, tavsiye ederiz. 12 rekat bir namaz. Her rekatta bir Fatiha, 3 tane Kadir suresi, 12 tane İhlas suresi okunacak ve 2 rekatta bir selam verecek. Namaz bitince de oturduğu yerde 70 defa salavat-ı şerife getirecek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim derse, sonra secdeye kapanıyorsun hocam. Secdede 70 defa Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Secdeden başını kaldırır, oturur kadede yine 70 defa Rabbi gfir verham ve tecavüz amma ta'lem fe inneke entel azizul a'zam. Bunu söyler. Sonra bir daha secdeye kapanır. 70 defa yine ilk secdede olduğu gibi Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh der.
Ondan sonra bitince de Cenab-ı Allah'tan muradını hocam istesin. Onun dileği neyse Allah'ın izniyle duaları gerçek olur bir. Maddi manevi istesin diyor. Sonra denizlerin köpükleri kadar, kum taneleri kadar, dağların ağırlığı kadar, yağmurların damlaları kadar, ağaçların yaprakları kadar fazla bile olsa onun günahlarını Allah Teala mağfiret eder. Bak hani Er-Recebu şehrullah diyordu Peygamberimiz. Recep ayı Allah'ın ayıdır. İşte Rabbimiz kendi ayı sahiplenmiş Recep ayını özellikle sahiplenmiş. Yoksa bütün aylar Allah Teala'nın ayı. Onun için böyle hocam izzet, ikram bol. Cenab-ı Allah'ın keremi çok geniş hocam. Ve kişi hane halkından, akrabalarından, yakınlarından 700 kişi hakkında kıyamet günü şefaatçi kılınır diyor. Bu dediğimi yaparsa 12 rekatçık bu namazı efendim kılarsa bu mübarek kandilde, Regaip kandilinde bütün bu güzellikler, bu nimetler onu bekliyor diye biliriz kardeşlerim. Bakın çok önemli bir duadan bahsediyorum okunacak içinde. Kadir Suresi, İhlas Suresi var her rekatta. Okuyarak bitiriyoruz. İki tane secde yapıyoruz. Secdede okunacak duaları söyledim. Hocam videoyu kaydedin. Daha sonra dinlemeniz gerekecek çünkü. Tekrar tekrar dinleyin güzel bir şekilde. İnşallah duaları öğrenin. Bu dediklerimi uygulayın. Cenab-ı Allah bütün dualarımızı, dileklerimizi dergahı izzetinde makbul eylesin arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, zenginlik kapılarının, rızık kapılarının ardına kadar açılması için fakirlikten, yokluktan, yoksulluktan, borçtan, dertten, bereketsizlikten, nasipsizlikten Allah'a sığınmak için ve bu sıkıntılardan, kötülüklerden, efendim bu kötü durumlardan diyeyim yani imtihandır ama yokluk ve yoksulluk da kötü. Allah muhafaza eylesin. Allah'ın bereketler versin. Bu sıkıntılı durumdan kurtulmak isteyen kardeşlerim için bak bir dua kolyesi var. Burada İdris peygamberimize Rabbimizin öğrettiği 40 dua vardı. O duaları kolyenin ön yüzüne ve iç yüzüne yazdırdık. Bu ön yüzünde bakın ya nakiyyen min kulli cevrin 15. esma yazıyor, zenginlik duası. İçinde ya Allahul mahmudu fi kulli fiali. 3. dua yazıyor Erbain dualarından. Etrafı 925 ayar gümüş çerçeve. Maddi sıkıntısı olan, ailevi problemi olan, çocuğum beni dinlemiyor diyen, eşimle anlaşamıyoruz diyen, acaba bize birisi nazar mı yaptı, bizim evde sihir büyü bir şey mi var hocam, bizim kavgalarımız, gürültülerimiz hiç bitmiyor diyen, hep duası burada. Biiznillah.
Hem önde hem arkada dua var. Bak kolyeyi görüyor musun? Bu kırmızı akik taşı peygamberimizin hakkında hadisi şerif ifade ettiği bir doğal taştır. Ben de istiyorum diyenler ekrandaki WhatsApp numarasından inşallah bize hızlı bir şekilde yazsınlar değerli kardeşlerim. WhatsApp numaramız ekranda. Siz de yazın. Beraberinde hocam bu kolye ile bir de dua kitabı göndereceğim size. Kandil hediyesi olsun. Regaip Kandili'ne özel bir dua kitabı gönderiyorum size. İçinde tabii 40 tane dua var. Mübarek gecelerde okuyacağınız dualar var. Hacet duaları var. Kısmet duaları var. Arkadaşlar zenginlik duaları var. Evlenme duaları var. Yani aklınıza ne geliyorsa. Bak tekrar söylüyorum. En özet halini söyleyeyim. Dünya ve ahiretle ilgili gerçekleşmesi gereken bütün duaların gerçekleşmesi için. Bu kitabı hocam İdris Peygamberimize Allah Teala'nın indirdiği 40 esma var. Sizlere ulaştırmak istiyorum. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın inşallah. Bu bir. İkincisi değerli kardeşler, Hilye-i Şerif afişi gönderiyorum kardeşlerimize. Çok özel, çok kıymetli bu Hilye-i Şerif'ten. Alın evinize asın. Özellikle ailevi muhabbetsizlik, evladıyla ve eşiyle alakalı sıkıntısı olan, imtihanı olanlar Hilye-i Şerif mutlaka alsın. Çok nazara geliyoruz, çok göze geliyoruz. Bizim etrafımızda şeytanlaşmış insanlar, şeytanlaşmış gözler çok var. Bana, aileme, eşime, yavrularıma zarar verecekler diye korkuyorum diyenler bir tane Hizbul Mahsun duası asacaksınız. Maddi sıkıntılardan, borçlardan, dertlerden, bereketsizliklerden şikayetçiyseniz siz de hem kolyesini üzerine taşıyorsun. Bak iki dua var kolyede. Hem kitabını gönderdim Erbain İdrisi'ye hem de dua afişi. O 40 duanın hepsi bak burada yazıyor. Gördün mü? İki tanesi duada yazıyor. 40 tanesi burada. 40 tanesi burada. Ben de isterim diyenler, hocam 3 tane dua afişini size bedava gönderiyorum. Dua kitabını bedava gönderiyorum. Kolyenin yanında size hediyem olsun. Tamam. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'ım yar yardımcınız olsun. Nice güzel sohbetlerde, nice güzel kandillerde buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun canlarım. Selam ve dua ile.